Özel olarak da tabii komşularımız da yaklaşık iki saate kadar burada kaldı. O süre zarfında hepsi iftarını yaptı, koşa beklediler. Çocuklar bile yani es geçmedi yani. Hepsiyle tek tek ilgilendi. Gene birilerinin çocuklarını aldı, sevdi, hediyeleri verdi.
Sonuçta size geldi.
Bina içi zaten aile apartmanı. Onlar da bizim ziyaret tamamlanmaya yakın kendisi girdi. Okulunda derecesi olan başarılı öğrencilerimiz var binada. Ee, onlara hediye takdim etti. E, tabii öncelikle memnun olduk. Ee, Devlet Başkanımızın bizi ziyaret etmesi ve de çok samimi bir ortamda e, bir arada olmamız, iftar etmemiz tabii ki de bizi ziyadesiyle memnun etti. Öyle bir ziyareti varmış. Bir, veşi, bir vesileyle işte e, bize gelmeye karar kılmışlar. Biz de tabii ki e, davet davet ettik kendilerini. Önce Emine Hanım girdi içeri. Çok samimiydi. Biz Emine Hanım'ı yani yakinen böyle ilk defa tanıdık. E, bu vesileyle kendisine teşekkür ederiz. Yani e, güzel bir misafirperverlik örneği sergiledi kendisi. Biz de e, elimizden gelen e, ev sahipliğini ziyadesiyle gösterdik. Tabii Cumhurbaşkanı'nı görünce e, duygulandık. E, çok e, gergindik ama aslında öyle gerilecek bir yapısı yokmuş. Kendisi de e, bu gerginliği üzerimizden atacak samimi yaklaşımıyla, e, içtenliğiyle e, hoş sohbet, güzel bir akşam geçirdik kendisiyle. E, tabii e, bu tamamen bir aile ziyareti gibi oldu. Kendisiyle daha çok ailelerimizle alakalı, çocuklarla alakalı, okullarıyla, kendimizin ne iş yaptığıyla alakalı, kendi anılarıyla birkaç e, sohbet geçirdik kendisiyle. Böyle halkın içinden ve samimi bir şekilde e, dile getirmesi, yani insanlarla münasebetinin samimiyeti, sıcaklığı zaten kendisinin farkını ortaya koyuyor. Ve biz buradan almış olduğumuz elektrik kesinlikle e, bir tepeden bakma, bir ego, bir başka bir şey değil de tamamen doğal, bizden biriymiş gibi güzel bir e, yaklaşımla yaklaştı. Bundan dolayı da memnun olduk. Kendisine de teşekkür ettik. Daha sonra da kendisi ziyaretini tamamladı gitti.